Kielemeztük a mérkőzést, és igazából ami, amiből több kell nekünk az, hogy a labdatartásban és a, és a, a labdával kezdeményezni sokkal többet kell nekünk. Szerintem a hazai mérkőzésen ez, ez, ez változni is fog.
Biz İstanbul'da oynadığımız maçımızın analizi yaptık. Onunla ilgili gerekli konularda her problem tartıştık. Şimdiki bugünkü maçımızda üç önemli konu var ve üç alanda gelişmemiz lazım. İlk olarak topu daha etkili bir şekilde tutmamız lazım. Hem de gol pozisyonları, Türk milli takımın gol pozisyonları ve şansları da azaltmamız lazım. Hem de arkada, defansta daha etkili ve daha odaklı olmamız lazım.
Uh, he can train also, but of course it's not, he will be not of the match. Shefi went at home. Ah, io posso parlare in italiano, no? Ok, <laughs> parlo in italiano. Shefi è andato a casa e quindi questo riguardo loro. Gula eh, potrà essere a disposizione. Riguardo, io posso parlare per, per noi stessi, nel senso per l'Ungheria, per quello che ci aspetta e per quello che soprattutto ci aspettiamo. Intanto ringrazio per i complimenti iniziali.
Öncelikle tebriğiniz için çok teşekkür ederim. Türkiye konusunda demek istediğim şey, Türkiye ile geçen yılda bir hazırlık maçı oynadık. O zamandan beri Türk milli takımı çok büyük bir gelişim gösterdi. Çok iyi olağanüstü yetenekli kadroya sahip Türk milli takımı ve günden güne, aydan aya gelişim gösteriyor bütün kadro. Ve onlar için de Dünya Kupası elemelerinde başarılar dilerim. İnşallah güzel bir sonuç alacaklar. Hem de şimdi bizim takımımız konusunda demek istediğim, biz tabii ki yarınki maça çok odaklanıyoruz. Ama kadro derinliği konusunda Türkiye daha büyük bir avantaja sahip. Çünkü Türk milli takımı kadar fazla uluslararası düzeyde tanınmış olan ve yeteneğe sahip olan oyuncumuz yok.
E, tabii ki e, biz e, yar, e, yarınki maçta e, e, zafer, e, biz e, turu zafere e, kapatmak istersek e, elimizden geleni e, e, yapmamız lazım. Hem de e, e, neredeyse kusursuz, e, hatasız bir e, performans e, göstermemiz lazım. E, turdan sonra, sonra e, iki hazırlık maçımız da olacak. E, ve ondan sonra e, ise e, biz de Dünya Kupası elemelerinde e, başlıyoruz. İlk olarak e, İrlanda karşısında o e, çok e, yetenekli e, bir takım. E, onların karşısında da zafere ulaşmak istersek e, tabii ki e, en iyi formda ve e, en odaklı bir şekilde e, sahaya çıkmamız lazım. E, çok özür dilerim, yaşlanmaya başladım <laughs> biraz. E, Sallai konusunda demek istediğim, e, onun e, sağlık durumu e, konusunda e, son bir değerlendirme e, yapacağız e, antrenmandan sonra e, ve ona göre e, karar vereceğiz. E, ben e, yalnız e, tek karar veren kişi değilim. Yani e, onun e, e, bu konuda hem de Roland'la da, e, Roland ile de konuşmamız lazım ve onun kararına göre e, sahip e, çıkıp çıkmayacağını e, e, karar verilecek. E, kanımca son yıllarda e, takvim e, hem milli takımlar için hem de e, büyük kulüpler için daha e, yoğun olmaya başladı. E, milli takımlar açısından özellikle büyük kulüplerde oynayan oyuncularımızı hem de Türk milli takımında hem de Macaristan milli takımında oynayan oyuncuları performansı hem de sağlık durumu bu ağır bir şekilde etkileniyor. E, takvim e, çok yoğun olduğundan dolayı bu nedenle mesela e, milli e, takımlarda E, gerekli e, vakit yok antrenmanlara e, ve hazırlanmaya. E, bence veya tahminime göre bu e, takvimlerin yoğunluğu önümüzdeki yıllarda hiç e, azalmayacak. Yani daha e, yoğun olacak. E, sadece bir e, e, örnek e, söylemek istiyorum. Büyük e, turnuvalar e, olmadan da her yılda e, milli takımlar, mesela Macaristan milli takımın en az ortalama on e, hazırlık maçı var. Hem de aynı zamanda kulüp maçları e, de var oyuncularımızın. E, bu nedenle e, tabii ki e, oyuncularımızın e, hem de sağlık durumu e, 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 biraz e, riskli olabilir, hem de e, düzeyli bir şekilde e, e, iyi bir performans e, gösterme e, şansları yok.
E, ve şu, mesela e, Şampiyonlar Ligi'ne e, baktığımızda bu yeni sistemde de daha fazla e, maç e, oynat, e, oynanacak. Yani bu nedenle e, bence e, önümüzdeki yıllarda e, hem de kulüp düzeyinde hem de e, milli takımlar düzeyinde e, daha hafif bir e, plan veya takvim e, görmüyorum ben. E, sorunda, e, sorunuza e, ilk aklıma gelen e, şey, e, mesela Macaristan'da bizde e, herkes e, futbol uzmanı, yani bir on milyon futbol uzmanının e, ülkesiyiz. E, bana göre bu Türkiye için de geçerli. Yani Türkiye'de de e, herkes e, futbol e, kendisini e, futbol uzmanı e, olarak e, sanıyor. E, Vincenzo konusunda demek istediğim e, şey, o çok e, tecrübeli e, teknik bir adam ve müthiş bir e, e, iş yapıyor e, Türk milli e, takımında. E, bu e, nedenle e, onunla ilgili e, veya onun e, hakkında e, e, gelen e, e, tepkiler e, belki e, haklı e, değil. E, çünkü e, Sayın Montella teknik direktörü olarak e, çok e, ciddi başarılar e, elde etti. E, Türkiye e, milli takımıyla mesela e, Avrupa Şampiyonası'nda da sürpriz bir takım olarak Türkiye e, çeyrek finallere e, kadar e, ulaştı. Ben e, onun için e, başarılar dilerim.